Arkadaşlar e, şimdi ben size tanıtayım. Şöyle e, polis merkezini. Şöyle ağlar var. Şöyle birazcık uçalım. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok kasıyor. Şöyle ağlarımız var. Şimdi şöyle iniyoruz. Evin içine girelim isterseniz. Şurada polis merkezi yazıyor. Arkadaşlar abone ol, abone olup like atarsanız burayı şehir yapıp böyle mahkumlar polise atabiliriz. Eczane falan, şehir çok büyür bizim şehrimiz. Hop arkadaşlar şurası şöyle hapishane. E, bu sandığımızda bir şeyler varmış. Neyse. Şöyle koyalım üstümüzdekileri. Burada paralarımız var. Neyse ben şimdi size kapıyı açıyorum. Şöyle bir yer var. Böyle. Arkadaşlar burası hapishane, hapishanemiz. İçeriden giriyoruz. Gir girdik. Hop, buraya girdik. <laughs> Bu kedi niye girmiş buraya anlayamadım. Girebilirsin kedi. Neyse içeri girmek istiyorsan girebilirsin. Arkadaşlar burası hapishanemiz böyle. Burada mahkumlar yatıyor böyle. Böyle. Onun içine gireyim. Uyuyabiliriz arkadaşlar burada, yani sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu, bu adam kimdi sorarsanız arkadaşlar bu polis bekçisi. Yani hırsızlar kaçmasın diye burada nöbetçilik yapıyor. Tamam, şimdi burayı kapatalım. Kapattık burayı. Hı. Ee, arkadaşlar biraz kastığı için özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Hı. Ee, şimdi burası yemekhane böyle şöyle yemekhane. Yani bura ee, şey ne desem. Burası polis sandığı. Şura e, şeyler dediğim gibi paralarımız var. Böyle mükemmel bir ev. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Böyleydi arkadaşlar polis evimiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.